Allah Resulü ne yaptı? Kimsenin kimseyi takmadığı bir toplumdan önce dedi ki hayır, siz bir ümmetsiniz, siz bir cemaatsiniz dedi. Yani birbiri için var olan, birbirini destekleyen insanlarsınız. Sonra dedi ki sizin hepinizin tek bir yöne bakması, kalplerinizin bir çarpması, düşüncelerinizin bir olması lazım. Peki bu nasıl olur? Her biriniz ayrı ayrı düşünüp konuşmayacaksınız. Bir kişi konuşacak, diğerleri onu dinleyecekler. Sadece o bir kişi konuşmadan önce herkes fikrini ona verecek. Yani istişare demiş olduğumuz usul. Hep beraber düşüneceğiz. Ama son sözü bir kişi söylediğinde bütün kalplerimiz o yönde çarpmaya başlayacak. Bunu öğretince zaten Allah Resulü, yani bir toplumun kalpleri bir çarpıyorsa, bir toplumun düşünceleri aynı yöne, gözleri aynı yöne bakıyorsa dışarıdan gelen hiçbir etken onlara zarar vermez. Onların karşısında da duramaz. Onları fertten cemaate ulaştırdı Allah Resulü. Bu da nasıl oldu? Birbiri için yaşayan, işiten, itaat eden ve tek bir liderin etrafında giden insanlar ile mümkün oldu.